Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışa hazırlık olan turşu kurma tarifini sizlerle paylaşacağım. Mükemmel turşular kurdum, soslar hazırladım. Çeşit çeşit sizler için tarifini paylaşacağım. Turşu çeşitli sebze ve meyvelerin salamura adı verilen tuzlu asitli çözeltide bekletilerek uzun süre saklanabilecek hale getirilmesidir. Bizim de sofralarımızın vazgeçilmezidir. Gerçekten çok çeşit turşularımız vardır. Ülkemizde kışlık hazırlıkların başında yer alan bir yiyecek saklama çeşididir. Bütün malzemelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi kocaman beyaz bir lahanam vardı. Dış yapraklarını ayıkladım, hazırladım. Kütelerim var, yani acur. Ee, ve acı köy biberlerim var. Limon, havuçlarım var. Mor havucum var. Mor havuç gerçekten rengini çok güzel bir şekilde veriyor. Limonlarım var ve şu şekilde biberlerim var. Kapya biberlerim var ve bolca sarımsak ayıkladım. Limon tuzu, sirkelerim var ve kavanozlarımı yıkadım. Tertemiz kapaklarıyla birlikte hazırladım. Turşuda en önemli hazırlık bütün sebzelerinizin taze olması, eğer mümkünse buzdolabında saklanılmamış olması ve tertemiz yıkanıp ayıklanıp hazırladım. Öncelikle suyunu hazırlayarak başlıyorum ki suyunda tuzu, limon tuzusu iyice erisin. Ben diğer malzemelerimi basarken dört litre suyumu genişçe bir kabın içerisine aldım. Ve üzerine on iki yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Neden on iki yemek kaşığı? Kilo bazında eğer e, turşunuzu az veya çok hazırlayabilirsiniz. Bunun için ben bir litre suya ne kadar malzeme girdiğini sizlerle paylaşacağım. Ve iki yemek kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum. Her bir kilogram su için üç yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir çay bardağı su ilave ettiğiniz zaman istediğiniz ölçülerde turşu suyu hazırlayabilirsiniz. iki su bardağı da üzüm sirkesi ilave ediyorum. Sirke kesinlikle sizin tercihinize kalmış. Üzüm veya elma kullanabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. Ve iki yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Turşu suyumuzu bütün malzemeyi karıştırarak tuzunun ve limonun erimesini sağlıyorum. Gerçekten bu ölçülerde kesinlikle şaşmadığınız sürece mükemmel turşular kurabilirsiniz. Öncelikle şu biberlerimi, yeşil sivri biberlerim var. Onları kavanozumun içerisine alarak başlıyorum ama öncesinde ben ayıklamıştım. Size göstermek için şöyle fazla uzun olan kuyruklarını alıyorum ve bıçağın ucuyla şöyle hafif bastırarak deliyorum.
Turşularımızın hem bozulmaması için hem içerisine suyunu alıp daha lezzetli olabilmesi için bu şekilde hepsini hazırladım. Önceden yıkadım, saplarını kopardım ve bıçak yardımıyla deldim. Kavanozun içerisine birazcık aldıktan sonra üç dört tane sarımsak ilave ediyorum. Ve tekrar biberlerimi dolduruyorum. Dediğim gibi turşuda önemli olan suyunu hazırlamaktır. Suyunu da bir kilogram üzerine yine tekrar etmek istiyorum. bir kilogram suya bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, üç yemek kaşığı tuz ve bir çay bardağı sirke ilave ettiğiniz zaman bunu yapacağınız turşu malzemesine göre çoğaltarak istediğiniz kadar turşuyu basabilirsiniz ve her çeşit turşunun üzerine bu su e, eklenebilir. Gerçekten mükemmel oluyor. Kesinlikle turşularınız yumuşamıyor. E, lezzeti, tadı, tuzu fazla tuzlu da olmuyor. E, bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet, turşularımı, biberlerimi kavanozun içerisine arada bir elimle bastırarak iyice yerleştiriyorum. Sarımsak da ilave ediyorum. Dilerseniz bu şekilde sade her ürünü ayrı ayrı da basabilirsiniz veya bütün malzemelerinizi karıştırarak karışık turşu da hazırlayabilirsiniz. En son yine birazcık sarımsak daha ilave ettim ve biberlerimi ekleyip elimle iyice bastırıyorum. Biber turşumuz hazır. Üzerine suyunu ilave ediyorum hemen. Bu şekilde kavanozla hazırladığınız zaman, açtığınız zaman turşunuz çok çabuk hem tüketilecektir ve bozulma gibi bir riski de ortadan kalkmış olacaktır. O yüzden böyle küçük kaplarda hazırlamayı, turşuyu daha çok seviyorum. Evet, turşu suyum da hazır, gördüğünüz gibi üzerine hemen ilave ediyorum. İlk kavanoz turşum hazır. Suyunu ilave ettim ve ilk turşum hazır. Bunu bir kenara bıraktım ve diğer turşumu hazırlamaya geçiyorum. Evet, yine diğer çeşit biberlerimden sarı biberlerim var. Onları da yine tekrar bıçak yardımıyla uçlarını hafif deliyorum şu şekilde. Ve kavanozumun içerisine dolduruyorum. Tabi arada sarımsak bırakmayı da unutmayalım. Evet, biber turşumuz yine hazır. Bol sarımsaklı sevdiğim için bol bol sarımsak ekliyorum şifa niyetine. Tekrar suyundan ilave ediyorum. Malzemelerinizi hazırladıktan sonra ve suyunun ölçüsünü tutturduktan sonra kesinlikle turşu kurmak çok basit, çok kolay. Gördüğünüz gibi diğer kavanoz turşum da hazır.
Ve şimdi geliyoruz lahana salatası turşumu hazırlamaya. Bunun için bir adet havucu öncelikle rendeliyorum. Ben bu şekilde salata şeklinde olan e, turşuları daha çok seviyorum, daha çok beğeniyorum. Hemen hazır tüketebileceğiniz turşular doğranmış. Özellikle çocuklarım bu salatayı çok seviyorlar. Size göstermek amaçlı ben bugün bütün turşularımı çeşit olsun diye azar azar bastım. Tabii ki daha sonra ben tekrar turşu basacağım. Bugün çekimler için böyle bütün malzemelerden azar azar sizlerle tarifini paylaşmak için hazırladım. Rendenin iri tarafından bir adet havucumu rendeledim. Ben e, bir kavanoz üzerine bu ölçüyü hazırlıyorum. Tabii siz istediğiniz ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Ve şöyle bir tane kapya biberim var. Öncelikle çekirdek kısmını ayıklıyorum. Şöyle ortadan ikiye bölüp çekirdeğini ve göbeğini alıyorum şu şekilde. Kesinlikle içerisinde çekirdek kalmamasına dikkat edip onu da şöyle havuçla aynı boyutlarda olacak şekilde incecik kıyıyorum. Şöyle ince ince kıydık. Gördüğünüz gibi renklerin güzelliği. Şimdi bu renklerin içerisine beyaz da girdiği zaman tam bir renk cümbüşü ve lezzet patlaması. Ve beyaz lahanamı da yine aynı şekilde aynı boyutlarda olmasına dikkat ederek ince ince doğradım. Evet, lahana turşumuz hazır. Bu şekilde hepsini karıştırıyorum. İyice hepsi dağılsın. Ve kabımın içerisine alıyorum. Sarımsaklar yine başrolde tabii ki. beş altı diş sarımsak alt tabanına yerleştiriyorum ve diğer kalan turşumu ilave edeceğim. Ama öncesinde acı biber de eklemek istiyorum ki salatamız birazcık acı olsun diye. Arada bir elimizle bastırarak iyice sıkıştırıyoruz ve bütün e, beyaz lahana salatamı içerisine yerleştiriyorum. Yine sarımsak ilave ediyorum. Yine acı biber ilave ediyorum. Biber de tadını versin, lezzetlensin. Eğer dilerseniz bu esnada maydanoz da ilave edebilirsiniz. Gerçekten bu salataya maydanoz da çok yakışıyor.
Evet, beyaz lahana salatası turşum da hazır. Gördüğünüz gibi hemen çabucak hazırlandı. Ben bütün malzeme listesini, bütün turşuların tariflerini, malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Yine suyumdan içerisine ilave ediyorum. Evet, üzerine çıkacak kadar suyunu ekledim. Ve bu turşumuz da hazır. Bir kenara kaldırıyorum ve diğer turşumu hazırlamaya geçiyorum. Ve elimde şu şekilde patates doğrayıcım var. Şöyle havuçlarımı desenli olsun diye bu şekilde doğruyorum. Bütün havuçlarımı bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Ben bugün mor havuç kullandım. Çünkü mor havuç gerçekten turşuya rengini çok güzel veriyor. Şalgam yapımında kullanılan mor havuçlar. Adanalılar çok iyi bilirler. Şalgamda da bu mor havuç kullanılır. Rengi, tadı, lezzeti gerçekten mükemmel. Benim çocuklar da turşuda e, mor havucu daha çok seviyorlar ve turşuya rengini veriyor. Ve ben turşularımın sularını asla dökmüyorum. Suyuyla birlikte turşularımı tükettiğim için renginin de güzel olması mor havuç kullandım. Hepsini bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Pancar da renk vermek için kullanabilirsiniz ama pancarın tadı turşuya verdiği zaman çok lezzetli olmuyor. Yalnız mor havuç gerçekten lezzetli oluyor. Lahanalarımı gördünüz, iri şekilde kıydım ve en alta birazcık sarımsak serptikten sonra şöyle iri parçalar halinde olan lahanalarımı yerleştiriyorum. Turşuda en çok sevdiğimiz lahanadır. Lahana turşusu, lahana, küte ve salatalık. Her çeşit sebzeyi kullanabilirsiniz. Domates kullanabilirsiniz. Evet, köy biberlerimden de üzerine ilave ettikten sonra acurlarımı da ilave ediyorum. Şöyle şu şekilde bolca ve salatalıklarımı da ilave ediyorum. Karışık turşu olduğu için dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Önemli olan suyunu bu şekilde hazırlamak. Turşuda en önemli olan suyunun iyi bir şekilde hazırlanmış olması. Çünkü suyu iyi olduğu zaman turşunuz bozulmayacaktır. Ve mor havuçlarımı da şöyle kenarlarına yerleştiriyorum ki görseli de güzel olsun. Bu turşumu mor havuçlu hazırlıyorum. Ve yine sarımsak ilave ediyorum. Bu şekilde bütün ürünleri sırasıyla ilave edip dolduracağım.
Bütün yemeklerinizin yanında iştah açıcı olarak kullanabileceğiniz mükemmel e, turşu tarifleri. E, ben böyle küçük kablar tercih ettim. Eğer siz dilerseniz daha büyük e, kablarda tercih edebilirsiniz. Ben daha çabuk tüketilsin ve bitsin diye bu şekilde hazırlıyorum. Eskiden daha büyük bidonlarda hazırlanırdı. İyice bastırıyorum çünkü lahana gördüğünüz gibi çok dağınık ve çok yer kaplayan bir sebze. Siz bastırdıkça iyice yerleşecektir. Ve renk versin, görseli de güzel olsun diye yine kapya biber ilave ediyorum. Şöyle kenarlarına sıkıştıra sıkıştıra kapya biberlerimi de ekliyorum. Ben bütün karışık turşularımı bu şekilde hazırlayacağım. Bazılarına mor havuç ekleyeceğim. Bazılarına da normal havuç ekleyeceğim. E, mor havuçlu olanların rengi çok güzel olacak. Diğerleri de yine aynı şekilde iki çeşidinde hazırlıyorum. Acur ekliyorum, küte ekliyorum. Bizde küte denir, sizde ne denir bilemiyorum. Yorum kısmına bekliyorum cevaplarınızı. Evet, şu şekilde salatalık turşularımı da doldurdum. Evet, şu şekilde salatalık turşularımı doldurdum. Diğer turşularımı da size söylediğim gibi bütün sebzeleri sırasıyla ekleyip doldurup hazırladım. Ve üzerine sularını ilave ediyorum. Bu kadar basit, turşularımız hazır. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit renklerin güzelliğini de görüyorsunuz. Suyu üzerinde görünecek kadar ekledikten sonra kapaklarını iyice sıkıştırıp kapatıp güneş görmeyen serin bir yerde e, saklayabilirsiniz. Arada bir kontrol etmenize kesinlikle gerek yok. Ağzını açıp havasını alma, şey yapma diye hiçbir durum söz konusu değil. Yapın, hazırlayın, bir köşeye koyun ve unutun. Yiyeceğiniz zaman gidip çıkarın. Gördüğünüz gibi ben bugün bu şekilde turşularımı hazırladım. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Ve ertesi gün turşularımın rengini sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi mor havuç eklediğim turşularım mükemmel renk aldılar. Diğerleri de yine aynı şekilde hazırladım. Kapaklarını kapattım bu şekilde. İnşallah turşularım olduktan sonra on beş yirmi gün içerisinde kesinlikle olacaklardır turşularımız. Ee, yine kapaklarını açımını e, sizlerle paylaşacağım inşallah. Gördüğünüz gibi beyaz turşularım. Normal havuçla hazırladım ve mor havuçlarla hazırladım. Mor havuçla hazırladığım turşunun suyu kesinlikle şalgam suyu. Ee, o yüzden suyunu da ben turşularımın suyunu da hep kullanıyorum. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.